Evet, sinüs A B C açısı kaçtır demiş arkadaşlar. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayanların sinüsleri birbirine neydi arkadaşlar? Eşit idi. Yani buraya alfa dediğim zaman buraya ben ne diyeceğim? yüz seksen eksi alfa diyeceğim. O zaman sinüs yüz seksen eksi alfa sinüs alfaya eşittir arkadaşlar. Şimdi bize kosinüs alfayı vermiş. Bir dik üçgen çizelim hemen. Kosinüs alfa neydi arkadaşlar? Komşu bölü hipo. Yani komşumuz bir, hipomuz beş. yirmi beşten bir çıkarsa kök yirmi dört. O da kök dışına altı çarpı dörtten iki kök altı olarak çıkar. Evet, şimdi sinüs alfayı soruyor bana. Karşı bölü hipo. iki kök altı bölü beş geldi arkadaşlar. Evet, merkezden teğete diki nerede arkadaşlar? A B bize çap demiş. Çapı gören açı da kaç dereceydi? doksan dereceydi. Çapı gören açı doksan dereceydi. Dikten dik inerse aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? Bir öklit. H kare pikolata yaptık. bir kere dokuz dokuz. H kare dokuz ise H'ımız ne olur arkadaşlar? üç olur. Evet, bize kosekant alfayı soruyor. Kosekant neydi arkadaşlar? bir bölü sinüs alfa. Pisagor yaptığım zaman üç dokuz üç katı olduğu zaman çak kök onluk diyorduk. Küçüğün kök on katı hipotenüstü arkadaşlar. Sinüs alfa neydi? Karşı bölü hipo. Yani bir bölü üç bölü üç kök on. Taklattırdığım zaman üç kök on bölü üç. üçler sadeleştiği zaman kök on kalır arkadaşlar. Evet, bu tip sorularda arkadaşlar şu şekilde hemen bir dikdörtgene tamamlamanız gerekiyor. Burası beş ise burası da ne olacak? beş olacak. A B'yi bize yirmi altı vermiş. Alfa demiş. Şuranın tamamı doksan olduğu için buraya beta dersem, alfa artı beta doksan olduğu için burası da alfa olur. Burası da alfa olur. Burası da ne olur? Beta olur arkadaşlar. Alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğu için bu açıda ne olacak arkadaşlar? E açısı doksan derece olacak. Bize tanjant alfayı soruyor. Tanjant alfayı nasıl bulabiliriz? Öklit düşünün arkadaşlar. beşin karesi ne yapar? yirmi beş yapar. H kare pikodan kaç çarpı kaç yirmi beş yapar? beşe beş. Ama burada bir şey vermiş. E C büyüktür diyor. O zaman yirmi beşe bir diye düşünebilir miyim? bir kere yirmi beş, yirmi beş yapar. Evet, tanjant alfayı soruyor bana. Karşı bölü komşu. Tanjant alfamız bir bölü ne gelir arkadaşlar? beş gelir.
Evet, fonksiyonun periyodu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi bunlarda arkadaşlar şöyle bir formülümüz var. Müfredattan normalde biraz kalktı bunun şeyini yaparken. Kosinüsleri bir topluyorduk, bir çıkartıyorduk arkadaşlar. Kosinüs altı x çıkarttığımız zaman da beş x'ten bir x çıkarsa kosinüs ne oluyor? dört x. Bunun bir bölü ikisi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kosinüs altı x dediği için altı x ne olacak arkadaşlar? Tek olduğu için iki pi bölü altı geldi. İkincisi ne olacak? iki pi bölü dört. Yani şu bizim T birimiz, şu da bizim T ikimiz. Bunlarda ne yapıyorduk? Yukarının ekokunu alıyorduk arkadaşlar. Yukarının ekokunu yapar? Ekok. Aşağının da EBOB'unu alıyorduk. Evet. Ekokunu yaptı arkadaşlar? iki pi yapar. EBOB'u ne yapar? altı ve dördün EBOB'u. O da ne yapar? iki yapar. İkiler sadeleştiği zaman geriye pi kalır arkadaşlar. Evet. Yarıçapı bize ne vermiş arkadaşlar? otuz dört olarak vermiş. Şu açıya ben C açısı dersem karşısı iki C mi olur çevre açıdan? Evet. Burası da otuz dörtmüş arkadaşlar. Şimdi çevre açıdan arkadaşlar burası iki C ise merkez açıdan burası da iki C mi olur? Evet. Merkezden kirişe dik iner ikiye bölerdi. O zaman burası C, burası da C mi oldu? Evet. Bize A B uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Şuradaki C açısını kullanarak sinüs C'yi bulalım arkadaşlar. Sinüs C neydi? Karşı bölü hipo. X bölü otuz dört. O da neye eşitmiş arkadaşlar? altı bölü on yediye eşitmiş. on yedi otuz dört iki katı. iki kere altı on iki. X'i ne bulduk arkadaşlar? on iki. A B'miz kaç x? iki x. iki kere on iki ne yapar? yirmi dört yapar arkadaşlar. A C uzunluğu on sekiz, A B uzunluğu üç olduğuna göre tanjant alfa nedir demiş arkadaşlar. Burada da sinüs teoremimiz vardı arkadaşlar. Sinüs teoremi neydi? Kenar uzunluğu bölü sinüs alfa, yani üç bölü sinüs alfa eşittir on sekiz bölü sinüs doksan artı alfa. Evet arkadaşlar, sinüs doksan artı alfayı bulalım. Sinüs doksanda isim değiştirirdi. Önce işaretine bakalım. İşareti artı, isim değiştirirdi. Kosinüs alfa olurdu. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman üç bölü on sekiz sinüs alfa bölü kosinüs alfa oldu arkadaşlar. Sinüs bölü kosinüs'e biz ne diyorduk? Tanjant alfa diyorduk. Sadeleştirdiğimiz zaman da bir bölü altı geldi cevap.